Darwinistler neden mükemmellik kavramını reddederler? Mükemmellik bilimsel bir ifadedir. Çünkü canlı yapıları insanın yeteneklerini kimi zaman da anlama gücünü aşan mükemmellikler gösterir. Örneğin bitkilerin yaptıkları fotosentezin aşamaları hala tam olarak bilinmemektedir. Ya da fotosentez gibi bir işlemi yapan makine henüz üretilememiştir. bir iki gramlık kuşların nasıl olup da binlerce kilometre göç edebildiği, yönlerini nasıl buldukları ve nasıl olup da buna güç yetirdikleri tam olarak anlaşılamamıştır. Arı kovanlarındaki düzenin muhteşemliği, peteklerdeki düzgün altıgenlerin nasıl oluştuğu, termit yuvalarındaki havalandırma sistemindeki muazzamlık hayranlık uyandırıcıdır. Aslında Darwinistler de bu gibi örneklerin çokluğunu canlılardaki özelliklerin tam anlamıyla mükemmel olduğunu ve bunları evrimle açıklayamayacaklarını çok iyi bilirler. Ancak buna rağmen mükemmellik kavramını var güçleriyle reddederler. Bunun tek sebebi kendi iddialarına göre tesadüfen var olması gereken bir yapıda mükemmelliğin varlığının imkansız olmasıdır. Tesadüfler mükemmeli meydana getiremezler. Simetriden, altın orandan anlamazlar. Moleküler düzeyde aralarında iş bölümü yapan, tedbirler alan, eksik noksan bırakmayan, hataları test eden ve bunları onaran bir sistemler bütünü oluşturamazlar. Tesadüflerin oluşturacağı hiçbir şeydir. Ya da eğri, çarpık, bozuk, sakat, hastalıklı yapılardır. İşte bu sebeple Darwinistler mükemmel, olağanüstü, kusursuz gibi kelimelerden oldukça tedirgin olurlar.